Evet sevgili dostlar, arkadaşlar, kardeşler, abiler. Bir Ergunay Sarı sizden gelenler bölümünde tekrardan birlikteyiz. Telefonumuz tamirde. Gene elimizden geldiğince bir eski telefonla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet dostlarım, sizden desteklerinizi bekliyorum. Türkiye'nin belki YouTube aleminin en bilgili fakat en ağır ilerleyen kanalıyız. Ben bundan şikayetçi değilim. Yavaş yavaş olacağına eminim. Sizden tek isteğim sadece size hitap ediyorsam 50 kere söyledim. Bir beğen tuşu, bir yorum tuşu veya ya bir iyi veya kötü yorumlarınızı bildirin. Biz de ona göre davranalım. Kendimize çeki düzen verelim veya yapılacak bir şey varsa yapalım. Evet dostlar, tüm herkese hitap etmek için ben bu sizden gelenler bölümünü açmıştım, yapmıştım daha doğrusu. Emin olun şu anda Türkiye'nin her yerinden tek tek videolar geliyor. Fakat dediğim üzere telefonda problem olduğu için bazılarını indirmesi zor oluyor. Şimdi telefon gelsin, onlara devam edeceğim. Ama bugün benim bir konuğum var. Şimdi nerede yaşadığını söylemeyeyim. Ona bir sürprizim <laughs> var birazdan. Kendisi Avlar, Alparslan Avlar. Bu arkadaşım ben gibi Avrupa'da yaşıyor. O da ben gibi 21-22 senedir Avrupa'da. Ve dostluğumuz aşağı yukarı en az 11-12 senedir devam ediyor. Abi kardeş ilişkisinde veya gerçekten kardeş ilişkisinde. Biz Alparslan'la tanışmışlığımız 11-12 sene önce bir çakmaklı yavruyla oldu arkadaşlar. O da benim çakmaklı yavruyla. Kendisini sahiplendirdik o zaman. Geldi, gördü. Daha kuş almaya gelmeden kuş daha oyun açmamıştı daha doğrusu. Uçurmuyordum. Ona gidecek diye. Ergunay dedi, kardeşim dedi, sen uçur, ben gelene kadar dedi kuşu bir görelim. Ben de dedim bak çok atmaca doğan var. Alır eder, ondan sonra başımıza iş olmasın. Ben dedi alsa da almasa da dedim şeyi kefili benim. Peki dedim, uçurduk ettik. O, geldi aldı. Hatta arkadaşımın, kardeşimin sayesinde benim bir köpeğim vardı. Adı Paşa, bilenler bilir. Kangal köpeğim. Bize sahiplendirdi. Şu anda köpek yok tabii. Evi taşıdığımız için biraz sorunlar oldu. Maşallah çok güzel köpekti. Yani dostluğumuz böyle başladı Alparslan'la ve o gün bugündür de devam ediyor. Ama bazı arkadaşlar ya abi sen böyle bir işe başladın. Senin can dostum dediğin Alparslan sana video çekmiyor etmiyor. Niye? Bir sorun mu var diye. Arkadaşlar bugün de 12-13 senedir daha birbirimize bir öf demedik yani. Öyle bir arkadaşlığım, kardeşliğim var. Sadece arkadaşımın, kardeşimin işleri yoğun olduğu üzere dükkan açtı. Kendi işinde çalışıyor. Kendi kuşlarını zor çekip ediyor. Facebook'a falan girmiyor ama ben bunu kendine iletince bir kendine bir zaman yarattı. Ve kendince Video çekmiş. Çok teşekkür ederim kendine. Şimdi gideceğimiz yer arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şimdi Alparslan'ıma sürpriz olsun. Herkes de anlasın. Alparslan, bu sana gelsin dostum. Kardeşim. Evet arkadaşlar. Tabeladan gördüğünüz gibi Paris'e gidiyoruz. Fransa'ya. Ve ne diyorduk? Kuş oynar oynamaz, uçar uçmaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar, bir de şunu ekleyeyim, kardeşlikler yerine oynamasın. Tıpkı Alparslan'la olduğu gibi. Herkese selamlar, saygılar. Lütfen beğeni, yorum ve abonelikten kaçmayın lütfen. Selamlar, saygılar.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Alparslan Avlar, Fransa Paris'ten. Bu videoyu kardeşim Ergunay Sarı için çekiyorum. Kendimi de kuşlarımı da şöyle sizlere göstereyim. Aslen Adanalıyım. Yaklaşık 21-22 senedir Fransa'dayım. <clears throat> Sizlere bu videoyu çekmekteki amacım kardeşim can dostum Ergunay Sarı'ya YouTube'da paylaşacağı Sizlerden Gelen Bölümü adlı sayfasında, YouTube sayfasında paylaşması için çekiyorum. Aynı zamanda da bir tane kuşumuz havada arkadaşlar. Umarım güzel bir paylaşım olur. Ergunay'la yaklaşık bir 11-12 seneyi dolduran bir dostluğumuz var. Arkadaşlığımız var. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı fazla hem kuş uçuramıyoruz, hem vakit bulamıyoruz, hem de fazla Facebook'a falan takılamıyoruz arkadaşlar. Gerek kendi işim, gerek dükkanımızın işi bizi bayağı bir yoruyor. Ergunay da biliyor zaten, sürekli de görüşüyoruz. Sizlere daha başka neler söylemek isterim. Bugün ayrıca Kadir Gecesi 8 Mayıs gününe denk geldi. 8 Mayıs 1945'te Fransa'nın kurtuluşuymuş. Öyle diyelim. Bu arada kuşumuz da havada. Bakalım biraz da kuşumuzu çekmeye çalışalım. Bir girişini de alabilirsek sizlere. Yavrularımız var, ekelerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi.
Kuşumuz 5 yaşında, dumanlı erkek. Bu kuşun sahibi de sevgili Alansalı Gümüşgöze Murat Bülbül abim. Ergunay'dan ricam Murat abimle de bir paylaşım yapması. O da bu camiaya çok şeyler kazandırdı. Kuş sahibi, damızlık sahibi olarak iyi işler yapıyor Murat abimiz de. Hadi bakalım, hadi, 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 hadi. Çık. Türkiye'den getirdiğimiz kuşlarımız var. Ramazan Çakır Aksoy kardeşimin, Yavuz İnce kardeşimin beraber çalıştığımız, paylaştığımız kuşlarımız var. Gene aynı Murat Bülbül abimin, Alansalı Gümüşgöze Murat Bülbül abimin kuşları var. Ergunay Sarı ve benim ortak çalışmamız olan kuşlarımız var. Benim zaten kuşlarım arkadaşlar bu saydığım isimlerden ibaret. Kuşlarımızın özünde de Ankara, Eskişehir, Nevşehir, Ürgüp kuşları bulunuyor. Allah izin verirse gene bir iki değişik kan katacağız bu sene. Allah izin verirse. Bu kuşlarımız da Yozgat diyorum pardon arkadaşlar. Tokat, Erbaa'dan Mehmet Kambaz abimden geldi. Beyazlarımız kendi Göksaz Kanat Nevşehir kuşu ve beyaz erkeğimiz Ankara kuşu. Onlardan gelme beyaz yavrular. Şu an bir girişini alabildik ama bakalım ikinciye girecek mi? Eğer buradan döner de gelirse böyle bu şekilde eminim ki girecektir. Çok gezen bir kuş. İhtiyar ama istikrarlı bir kuş. Bu sefer buradan geldi.
Kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Emek verdiğimiz kuşlarımız bunlar. Genelde ağırlık dumanlı, dumanlı benekli. Görmüş olduğunuz gibi 3-4 tane miski var. Beyazlarımızı çoğaltmaya çalışıyoruz. Yavrularımız var. Yeni yeni yumruk kadar olan yavrular var. Görmüş olduğunuz gibi beyaz yavru, krem olan ballı yavru. Şu boz dişimiz de aynı şekilde Mehmet Gambaz abimizin emeği. Kazasız belasız, virüssüz, hastalığa yakalanmadan da bu nalet hastalıktan, bu pandemiden kurtulmanızı diliyorum. Emin olun hepimiz çok sıkıldık, çok daraldık. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış, ne kadar gerçekçi hiç kimse bir şey diyemiyor. Ama umarım kazasız, belasız bir şekilde bunları da atlatırız arkadaşlar. Evet. Yine keskin bir şekilde oradan girebilir belki. Vazgeçti. Vazgeçti. Uçurulacak çok yavrumuz var, çok kuşumuz var fakat <clears throat> zamanımız yok arkadaşlar. İnşaatımız var, tamiratımız var, dükkanımız var, yani kendi işimiz var. Gerçekten zaman bulup da kuş uçuramıyoruz. Bakalım Allah'tan hayırlısı olsun diyelim. Bakalım ne taraftan gelecek. Çok gezen bir kuş. Sürekli uçan bir kuş da değil. Bu videoyu çekmek için kaldırdım.
Bir seferinde alabilirsek videoyu da kapatacağım. Kuşun bir kere girmesini bekliyorum. Bu kuşun sahibi Alansalı Gümüşgöze diye geçiyor Facebook'ta. Kendisi Murat Bülbül, aslen Gümüşhaneli. Türkiye'de Ankara'da yaşayan bir abimiz. Bu işe gönül vermiş, sevdalanmış bir abimiz. Aferin oğlum. Görmüş olduğunuz gibi kuşun sahibisi de kendisi. Kuş hantal bir kuş, kaba bir erkek. Gerçekten kaba bir erkek. Videomuzu burada bitirmeden önce siz dostlarımın tekrardan Kadir Gecesi'ni ve önümüzdeki Perşembe günü de Ramazan bayramlarınızı buradan kutluyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bu işe emek edenlerin emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.